Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Sizlere yepyeni Türkiye'nin en ünlü oyuncuları ile ilgili yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlere sunmaktayız. Umarım hepsini beğenirsiniz. Ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni en özel ve en güzel paylaşımlarla yeniden karşınızdayız. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni en özel ve en güzel paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve yorum yapmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.